Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geometri oynatma listemizin 97. günü katı cisimlerin kaya soru çözümleriyle karşınızdayım arkadaşlar. 25 ile 36 arasındaki sorular olacaktır burada. Orta ve ileri seviye sorular vardır bu PDF'te arkadaşlar. Bu arada PDF'imiz aşağıda açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz ve direkt 25. soruyla başlıyorum. 25. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir üçgen dik prizma verilmiştir. Bakın üçgen dik prizma. Güzel, buna göre ACDE kare. Bu arkadaşımız bir kare. EFD 120 derece. EF eşittir FD. Yani burası da ikizkenar üçgen. Bu da tamam. Ve EA 6 olduğuna göre prizmanın hacmi kaçtır diyor. Bu bir kare olduğuna göre hocam 6, 6, 6, 6 oldu. Var mı sıkıntı? Yok. Buralar 6 olmaz. Şöyle yapalım. 6, 6, 6 oldu. Bu bir. Peki şunu yaparsam arkadaşlar ben içerideki üçgenin bir alanı bulacağım ya hacim için. Yani ben şuradan dikmeyi indiğimde bakın burası 90 derece, 90 derece, 120'den dikme indim ben. Bu ikizkenardı. Demek ki burası 3, 3 diye bölündü. Burası da 60 derece oldu. Burası da 30 derece. 60'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı 3'ün kök 3'e bölünmüş hali. O da 3 kök 3 bölü 3'ten nedir arkadaşlar? Kök 3'tür. Bitti soru. Bitti. İçerisinin alanı 3 artı 3'ten taban 6 çarpı yükseklik kök 3 bölü 2 çarpı bakın taban alan çarpı yükseklik. Benim yüksekliğim de 6 idi. Bu şekilde prizmanın hacmini bulmuş olurum. 6 2'ye böldüm 3. 3 çarpı 6'dan 18 kök 3 oluyor. Bu da bana kontrol edeyim. 6 3'e böldüm 3, 3 çarpı 6 18 olur. 18 kök 3 oluyor. Bu da bana sorumuzun cevabını gördüğünüz gibi 18 kök 3 olarak bulduruyor arkadaşlar. 26. soru bana diyor ki bir düzgün beşgen dik prizmanın bir yanal yüzünün çevresi 30 santimdir. Yanal yüzünün çevresi 30 santim. Burada gördüğünüz şekilde şu arkadaşlar benim yanal yüzüm oluyor. Bunun çevresi 30 santimse yani burası A, A, B, B. Bu şu anlama göre arkadaşlar 2A artı 2B eşittir 30A. Buradan A artı B eşittir 15'e. Bu bir. Tabanın çevresi 25. Taban dediği şuradaki altıgenden bahsediyor. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5genden bahsediyor. Demek ki her birinin bir kenarı 5 olmuş oluyor. Bunlar 5 ise soru bitti. Hiç bunu yazmaya gerek yok. O zaman hocam burası da 5'tir. Burası da 5'tir. Bunun çevresi 25'ti. 5, 5, 10. Geriye kaldı 15. O zaman hocam burası 7,5. Burası 7,5'tur. Soru bitti arkadaşlar. Nasıl bitti hocam? Benden bu şeklin çevresini istiyor. Kısa kenarların hepsi 5. Uzun kenarların ikisi de 7,5'tur. Kısaların toplamına bakıyorum. Kaç tane kısa var? Sayıyorum tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane, 13, 14, 15, toplam 16 tane 5 santim var. 5 kere 6 30 0 elde var 3. 5, 1, 5, 3 daha 8, 80 yaptı. Artı 7,5. 7,5'da 15'te burada var. Toplam 95 yapar. 26. sorumuzun cevabı bu şekilde 95 olarak bulunur arkadaşlar. Yukarıdaki cisim 3 özdeş küpün birer yüzlerinin birleştirilmesiyle oluşmuştur. Cismin yüzey alanı 140. Bakın bu şekilde yüzey alanı 140 olduğuna göre küpün bir ayrıtı kaçtır diyor bana. Peki ben biliyorum ki her bir küpün 3 tane ayrıtı vardır hocam. 6 çarpı 3'ten toplam 18 ayrıt yaptı. Fakat dikkat, 18 tane yüzey yaptı. Yani her birinin toplamda 18 tane yüzü vardır. Güzel. Bu yüzlerden kaç tanesini saymıyorum ben. Bakın normalde şunları saymıyorum. Şuradaki burada görünen yüz hem sol taraftan hem de sağ taraftan içte kaldığı için ben iki tane yüzü çıkarıyorum. Eksi saymıyorum. Aynı şekilde bakın isterseniz bu şekilde diğer tarafa kaydırın fark etmez. Burası tabandan bir yüz yapar. Bir de alttan bir yüz daha yapar. Toplam 200 de burada çıkarıyorum. 18 eksi 4'ten toplam saydığım 14 tane yüzey var. Her birinin toplamı diyelim ki 14x eşittir 140. Her bir yüzey 10'dur hocam. Her bir yüzey yani burası 10'sa buranın 10 olması için ayrıtlarının kök 10 çarpı kök 10 olması lazım. Bu zaman da bir küpün ayrıtını ben kök 10 olarak buluyorum. 27. sorumuzun cevabı bu şekilde kök 10 olarak bulunur. 28. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde büyük küp ve bu küpün bir köşesinde yer alan küçük bir küp verilmiştir. Büyük küpün ayrıt uzunluğu 6. Harika hocam. Şurayı yani her bir uzunluğu 6 da burayı 6 aldım. Küçük küpün ayrıt uzunluğu ise 1'dir. Şurası 1. Demek ki hocam buraya 5 kaldı. Güzel, buna göre küçük küpün bir köşesi A ve büyük küpün bir köşesi B noktası olmak üzere AB doğru parçası kaç birimdir diyor. Bakın AB'yi ben devam ettirdiğimde ta büyük küpün köşesine kadar geldi. Ve bu gelirken de küçük küpün tam şu büyük köşegeninden geçti. Yani B'den diyelim ki burası C olsun. BC'ye kadar geldi. Soru bitti hocam. Bir de ben C'den şu köşeden geçerek diğer köşegeni birleştiriyorum ve soru bitti. 6, 6. Hocam burası 6 kök 2. Hatta 1, 1. Hocam burası kök 2. 6, 6, 6 kök 2. Hocam buraya 5 kök 2 kaldı. Hocam burası 6. Şuradaki üçgende Pisagor'u yapıştırdığımda soru bitiyor. Bakın burası 6. Burası 6 kök 2. Karşısı bunun kök 3 katı olacak. Yani şöyle yapalım. 6'nın karesi artı 6 kök 2'nin karesinden. Çünkü burası tamamı ya şuraya P dersem PC'nin tamamı 5 kök 2 kök 2 daha 6 kök 2. 6 kök 2'nin karesinden 6'nın karesi çarpı kök 2'nin karesinden 2. Buradan toplamda 3 tane 6'nın karesi. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda çıkacak sonuç 6 kök 3'tür. Yani bunun karşısı 6 kök 3. Ben bir de şunu biliyorum. Bakın bura kök 2. Bura 1 ise bunun karşısı yani şurası kök 3'tür. Tamamı 6 kök 3'tü. Burası kök 3 oldu. Demek ki AB uzunluğu da 5 kök 3 oldu. Güzel bir soru. 28. sorumuz bu şekilde 5 kök 3 olarak bulunuyor.
29. soru diyor ki taban çevresi 42 ve bir yan yüzünün çevresi 27 olan düzgün altıgen dik piramit. Bakın piramit. Bir açınımı şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre bu açınımın çevresi kaçtır diyor. Taban çevresi 42 ise bakın 1, 2, 3, 4, 5, altıgen. Demek ki hocam her bir kenarımız bizim 7'dir. Bu 1. Yan yüzünün çevresi 7'ymiş. Burası 7. Ben biliyorum ki buralar eşit olmak zorunda. 20'den 7 çıkarttım. 20. Demek ki hocam buraya 10. Buraya 10 kaldı. Bu da tamam. Benden bu açınımın çevresini istiyor. Bakın bu açınımın tamamının çevresini. Baktığımızda 1, 2, 3, 4. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane 7 var hocam burada. 10 çarpı 7 artı bir 10 burada, bir 10 burada, 20 de burada var hocam. 70 artı 20'den bu şeklimizin çevresi 90 yapar. 29. sorumuzun cevabı 90'dır. Arkadaşlar hızlı şekilde bir daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çarpı 7'den 70 yapar. 3, 4, 5, 6 yani. 70 artı 20'den de 90 olarak 29. sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz. 30. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir kare piramitin, bakın kare piramitin açınımı verilmiştir. C noktası karenin ağırlık merkezi, güzel. Ve AB eşittir 2BC. AB 2BC. Şunu söyle bana. BC uzunluğum benim eğer x ise AB uzunluğum 2x. Bu da güzel hocam. Açınım kapatılıp kare piramit haline getirildiğinde hacmi 36 kök 3 olduğuna göre piramidin yüksekliği kaçtır diyor. Önce bir kare piramit şöyle birleştireyim ben. Daha net bir şekilde cevabı görebiliriz. Şu 1, şu 2, şu 3 ve de bu da 4. Soru bitti. Ne biliyor musunuz? Şu A'dan B'ye bakın. Şöyle bu yüzeydeki A'dan şöyle şu yüzeye indiğimde burası A olsun, burası B olsun. Hatta bunun merkezi de C olsun. Buradan da daha güzel, daha güzel, daha güzel çizersem daha iyi anlayabilirsiniz. Ne kadar iyi çizersem o kadar iyi anlarsınız arkadaşlar. Biraz daha büyük yapayım. Ne kadar nizami o kadar iyi anlayış olarak. Şöyle geldim, böyle geldim. Buradan buraya birleştirdim. Buradan buraya birleştirdim. Evet, kare piramit bu olsun. Şurası birleşti diye düşünün. Burası A noktası hocam. A'dan B'ye indim. Yani tam ortaya buraya indim. Buradan da C'ye gittim. Aha da burası da C. Ve soru bitti. Güzel. Şekil güzel olunca soru bitiyor. Bakın şimdi arkadaşlar bana verdiği şeyler 1. 2x. 2x verdiği A'dan B olan bu uzunluk 2x'tir. X verdiği hocam bu x'tir. Ben buradan yüksekliği bulurum. A'dan da C'ye dikmeyi indiğimde bakın 90 derece x kare. Burası 4x kare. Yani 4x kareden x kare çıkarttığımız geriye 3x kare kalıyor. Demek ki hocam burası kök 3 çarpı x'tir. Yani benim yüksekliğim kök 3x'tir. Alanı istiyor bizden. Burası x. Diğer tarafta x. Tabanı kareydi. 2x 2x daha burası 4x kare çarpı yükseklik. Yükseklik de kök 3 çarpı x bölü 3 benim hacmimdir. Nedir hacmim? 36 kök 3'tür. Bakıyorum. Evet, soru bitti.
Kök 3'ler gitti. Bu 1. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 9. 9 çarpı 3'ten x küp eşittir 27'ye. Buradan x eşittir 3'e. Benden piramidin yüksekliğini istiyordu. X yerine 3 yazdığımızda yükseklik 3 kök 3 olarak bulunuyor. 30. sorumuzun cevabı 3 kök 3'tür arkadaşlar. 31. soru bana diyor ki şöyle yaklaştırırsak görünüyor. Güzel. Yukarıdaki şekilde düzgün kare piramidin yanal alanı 36'dır diyor. Bakın yanal alan 36'dır. 1, 2, 3 toplam 4 tane var. A noktasından D noktasına yan yüzeyler üzerinden şekildeki gibi giden karıncanın alacağı en kısa yol kaçtır diyor bana. 1, 2, 3 toplam 4 tane alan var değil mi? 3 tanesinde gitmiş bakın. 3 tanesinde yol almış. 3 tane alan çiziyorum üçgen. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Yeter. Ne diyor? A noktasından yola çıkıyor. Bakın burası B. Burası A'dan yola çıkıyor. Birinci üçgen AB, BC, CD, DA. 1, 2, 3 doğrudur. A'dan yola çıkıyor. D noktasına gidiyor. A'dan D'ye gidiyor. Bakın soru bitti. Yüzey üzerinden en kısa bu şekilde gider. Ne biliyorum ben? Hocam şurası 30 dereceymiş. Hocam burası 30 derece. Hocam burası 30 derece. 30, 60, 90. Demek ki bu tepesi dik. Bu 1. Bakın bu 1. Başka bulacağım ne var? Alanı vermiş bana. Bakın alanı vermiş bana. Alanı bulalım. Şöyle yapsam insem mükemmel. Bakın. 36. Bir tane üçgenimizin alanı. Diyelim ki şu üçgenimizin alanı belli. Nedir bu üçgenin alanı? 36 bölü 4'ten üçgenimizin alanı 9'dur. Üçgenin alanı 9'dur. Peki hocam bu üçgenden yola çıkıyorum bakın. Şöyle dikindim buraya. Burası 90 derecedir. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A'dır hocam. 60'ın karşısı A kök 3'tür. Benden alan istiyordu. Alanı istiyordu benden. A kök 3. 2A tamam 2A olacak buranın. Şimdi bakın. Bakın. Demek ki şu taban komple diğer taraftaki gibi 2A çarpı yükseklik A bölü 2. Benim alanım 9'sa demek ki hocam A kare 9'dur. A sayısı 3'tür. Soru bitti. Hocam burası 3. Hocam burası 3. 30 30 30'dan burası 90. Demek ki karşısı kök 2 kat olacak. Bu da bana 31. soruyu 3 kök 2. Hızlı bir kontrolümü yapayım. Alan 9. A kare 9. 2'ler gitti. A kare A'sı 3 oldu. A'sı 3 6 olacak. Tamam şimdi oldu. Sorun yok, yanlış değil. A'yı 3 bulduk ama A'yı 3 bulduk da bunun bir kenarı 2A'ydı. Yani 6 idi. Hocam bura 6, bura 6. 90 derece karşısı benim AD aldığı yol olur. Kök 2 katı 6 kök 2 olur. 31. sorumuzun cevabı da 6 kök 2 olarak bulunur arkadaşlar. 32. soru diyor ki yukarıdaki taban yarıçapı 4 ve yüksekliği 7 olan Silindir düşünün. Açılımı verilmiş. Ben bunu kapattığımda yükseklik 7, BC uzunluğu 7. Bu bir. Taban yarıçapı 4 ise bu arkadaşın yarıçapı 4. Benim DC uzunluğum çevreydi. Bakın şunun çevresiydi. Demek ki çevrede 2 pi r. 4 çarpı 2'den benim çevrem 8 pi. Bu kadar, evet, 8 pi. Benden alan ABCD istiyor. Alan ABCD 8 çarpı 7'den ne yaptı arkadaşlar? 56 pi yaptı. 32. sorumuzun cevabı bu şekilde 56 pi olarak bulunuyor. 33. soru bana diyor ki kenar uzunlukları 8 santim ve 12 santim olan dikdörtgen levha önce AD sonra DC kenar etrafında 360 derece döndürüldüğünde oluşan cisimlerin hacimleri oranı kaçtır? Bunları çevirdiğimizde bizim bir silindirimiz oluşur. Peki AD'nin çevresini çevirirsem, bakın AD'nin çevresinde çevirirsem olacak olay şudur arkadaşlar. Neyin çevresinde çeviriyorsam o yükseklik olur. Yarıçap da burada 12'dir. Çevirdiğimizde yarıçap 12 olur. Demek ki bu arkadaşın hacmi pi çarpı r kare, yani 12 çarpı 12 çarpı yükseklik 8. Bu birinci hacim. Bölü bir de DC etrafında çeviriyorum. DC etrafında çevirecek bu sefer pi çarpı yüksekliğim 12 oluyor hocam. Yarıçap 8 olacağı için 8 çarpı 8, yani yarıçapın karesi çarpı yükseklik. Soru bitti. 12'ler gitti. 8'ler gitti. 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 2. Buradan cevabımız pi'ler gittiğinde 3 bölü 2 olarak bulunuyor. 33. sorumuzun cevabı 3 bölü 2'dir arkadaşlar. 34. soru diyor ki, şöyle yaptım, harika. Taban yarıçapı 6 santim olan içi su dolu bir dik silindir taban düzlemiyle 45 derecelik açı yapacak şekilde eğilerek içindeki suyun bir kısmı taban yarıçapı 9 santim olan ve yeterli yüksekliğe sahip içi boş bir silindire boşaltılıyor. Yani bu şekildeki suyu alıyorum. Sarıyla gösterdiğim kısmı buradan alıp buraya boşaltıyorum. Güzel. Buna göre içine su doldurulan silindirdeki suyun yüksekliği kaç santimdir diyor bana. Benden şuradaki h'ı istiyor. Adım adım gelelim. Önce ne kadar su döküldüğüne bakıyorum hocam. 45 derecede burası. Ben bu açıyı şuraya taşısam. Bakın şu 1 ve Z kuralından şöyle Z'yi gösterelim. Z'yi gösterelim. ECA burası. Bakın Z kuralından 45 ise hocam şu açı 45'tir. Hocam burası 95'tir. Hocam bu açı 45'tir. Bu arkadaşın yarıçapı 6 idi. Burası da 6'dır o zaman. Yani 12. Hocam burası da 12'dir. Demek ki hocam ben bu tamamının hacmini bulurum. Bulalım. Pi çarpı r kare. R'si 6 idi, 6'nın karesi çarpı yükseklik 12. Bu sarı ve mavi tamamı. 2'ye böldüğümde yarısı. Ki yarısı birbirine zaten eşit oluyor. Yani dökülen kısımda üst taraftaki kalan kısım birbirine eşit oluyor ve soru bitti. 12'yi 2'ye böldüm 6. Yani şu anda burada 6'nın kübü çarpı pi kadar hacim var. Eşittir. Bu su burayı dolduracak. Ne kadar doldurur? Pi çarpı r kare 9'un karesi çarpı yükseklik. Onu da h diyorum ve en son h'ı buluyorum. Pi'ler gitti. H eşittir 6'nın kübü bölü 9'un karesi 6 çarpı 6 çarpı 6 bölü 9 çarpı 9 eşittir h yapar hocam.
3'e böldüm 3, 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. 8 bölü 3 eşittir h'tır. Bu da bana 34. sorumuzun cevabını 8 bölü 3 olarak bulur. 35. soru diyor ki şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir. Buna göre AB'si 4, ACB'si 30, ABC'si 90'dır. Yukarıdaki dik üçgen AC kenarı. Bakın AB veya BC çevrilse direkt koni. Ama AC kenarı etrafında çevrildiğinde burada işte iki tane koni oluşuyor. Peki hocam ben bunu nasıl bulacağım? B'den AC'ye dikme iniyorum. Bakın bu 1. 90 30 60'tır hocam. Hocam burası 90 30 60'tır hocam. 90'ın karşısı 4, 30'un karşısı 2. 60'ın karşısı 2 kök 3, 30'un karşısı 2 kök 3, 60'ın karşısı kök 3 katı 6, 90'ın karşısı 4 kök 3. Soru zaten bitti. Eğer ben AC etrafında çevirirken önce bakın önce H dersem HC etrafında yani BH'ı alın, şurayı düşünün. Burayı HC etrafında çeviriyorum. O zaman yarıçapı 2 kök 3 olan yüksekliği 6 olan bir koni oluşuyor. Oluşturalım. Pi çarpı R kare. Yarıçap 2 kök 3'tü. 2 kök 3'ün karesi 2'nin karesi 4 çarpı kök 3'ün karesi 3 çarpı yükseklik 6 bölü 3 bu arkadaştaki oluşan koninin hacmi. Artı diğer tarafta bir koni oluşturuyor. Yapalım. Pi çarpı R kare. 2 kök 3 etrafında dönüyor yine. Yani benim R yine 2 kök 3. Karesini aldığımızda 4 çarpı 3 çarpı bu sefer yükseklik 2 bölü 3. Soru bitti arkadaşlar. 3'e böldüm. 3'e böldüm. 6 kere 4 24 pi buradan geldi. Artı 4 kere 2 8 pi buradan geldi. Toplam 32 pi yapar. 35. sorumuzun cevabı 32 pi olarak bulunur. 36. ve de bu testin son sorusu diyor ki taban yarıçapı 6 ve ana doğrusu 12 olan dik koninin içine yerleştirilecek en büyük hacimli kürenin alanı kaçtır diyor. Şimdi mevzu bahis burada aslında şekli düzgün çizmekte ve ben bu şekli düzgünce çizmek istiyorum. Bu benim konim olsun. Bu koninin içine ben bir tane küre yerleştireceğim ve o küreyi mükemmel yerleştirmem lazım. Nizami. İyi. Bu iyi. Harika. Peki soru bitti hocam. Nedir mevzu arkadaşlar? Ah, tamam silindi. Soru bitmedi arkadaşlar. Dur bakayım geri gelebiliyor mu? Geri geliyor. Harika. Peki şurası merkez olsun. Ne biliyorum ben? Taban yarıçapı 6. Şu arkadaşı uzattım. Hocam burası 6. Burası 6 ise biliyorum ki ben bakın çemberden biliyorum ki 2 teğet varsa 6 6. Hocam burası da 6'dır. Tamam. Ana doğrusu 12. Tamamı 12 idi. Hocam buraya da 6 kaldı. Bu da tamam. Soru bitti. En büyük hacimli kürenin alanı kaçtır diyor bana. Benden buradaki kürenin alanını istiyor. Peki şimdi küremizin yarıçapını bulmamız gerekiyor. Kürenin yarıçapını bulmamız gerekiyor. Şöyle ben TT indim bu arkadaşı. Bunu da buradan geldiğimde biliyorum ki burası 90 derece olmak zorunda. Bu bir. Peki kürenin yarıçapına R dersem. Hocam burası da R'dir. Bu da tamam.
Kürenin alanı. Şimdi burası 90 derece zaten. Burası 30 oluyor otomatikman. Burası 60 mı oluyor? Evet, 30'un karşısı 6. 90'ın karşısı 12. 60'ın karşısı ana doğru 12. Yan taraf 12. Tamam, orada bir sıkıntı yok. Ya hata yapmayalım. 12, 30, 90 geldi buraya. Harika. Şöyle yapalım. Burası 60 mı? 60'ın karşısı 6. 30'un karşısı bunun kök 3'e bölünmüş hali. 6 bölü kök 3. Yani 6 kök 3 bölü 3'ten. Hocam burası 2 kök 3'tür. 30'un karşısı yani R açısı 2 kök 3'tür. Bitti mi soru? Bitti ya. Direkt yarıçapı bulduğumuz zaman soru bitiyor arkadaşlar. Benden hacimli kürenin alanı istiyor. Alan da 4 çarpı pi r karedir. 4 çarpı pi çarpı r'si 2 kök 3'tü. 2 kök 3'ün karesinden 4 çarpı 3 12 yapar. 12 çarpı 4'ten de 48 pi olarak bulunur. 36. sorumuzun cevabı 48 pi'dir. Tekrar edelim. 6 burası, 6 burası. Hocam ben merkezden teğete dikindim. 30'un karşısı R dedik. 60. Şimdi şöyle bulduk. Açıyı da şöyle, açıyı nasıl bulduğumuzu söyleyelim. Yine şu dikmeye göre konuşursam ben. 90'ın karşısı 12. Burası 6 ise burası 30 derece. Tamam, oradan bulduk. Yarıçapı 2 kök 3 bulduk. 4 pi r kare de benim içerideki küremin alanıdır. O da kürenin alanında bu şekilde 48 pi olarak buluyoruz arkadaşlar. Ve bu videomuz da bu şekilde bitmiş oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.